Merhaba değerli izleyiciler, Magazin Guru programına hoş geldiniz. Bugün burada sizlere renkli dünyamıza hoş geldiniz demek ve keyif dolu bir magazin programına başlamak için bir aradayız. Sizlerle birlikte eğlenceli, sürpriz dolu ve bir o kadar da şaşırtıcı anlara tanıklık edeceğiz. Moda, ünlüler, magazin dünyasından sıcacık haberler ve tabii ki bolca güzel enerjiyle dolup taşan bir yayın sizi bekliyor. Hazırsanız buyurun bu keyifli yolculuğa birlikte çıkalım. Günün ilk magaziniyle karşınızdayız. Ünlü şarkıcı Gökhan Türkmen, sosyal medya hesabında paylaştığı ojeli fotoğrafları sebebiyle bazı kesimlerden gelen eleştirilere maruz kalan Türkmen, tırnaklarındaki oje tercihi ve müzik projeleri hakkında muhabirlerin sorularını yanıtladı. Gökhan Türkmen oje sürdüğü için eleştirilmişti, ilk kez konuştu. Ne diyeyim ki, zevkler ve renkler tartışılmaz, ben seviyorum, kendime yakıştırıyorum.
Kendi içimden geleni yapıyorum. Zaten şu an hani yaptığım sakal modeli de çok şu zamana yansıtan bir şey değil. E, o yüzden de e, içimden nasıl gelirse öyle yapıyorum. Ya sakal zaten kırk yaşına geldiğimde sakalımı kesmeyi düşünüyordum açıkçası. E, bir Eylül'de değil de Sinem'in doğum gününde kestim. Bir an öyle e, kesmek istedim yani. E, şu an çok memnunum. Peki yani insanlara bir erkeğin oje sürmesi falan tuhaf gelebilir. Dediğim gibi ama ben kendime bunu yakıştırmamış olsaydım silerdim, bir daha yapmazdım. Ama yani hoşuma gidiyor. Çok eskiden zaten yapıyordum ama çok tabii ki böyle o, o kadar eskiden <laughs> yani ojeyle dışarı çıkmak biraz zor oluyordu. Şimdi kırk yaşına girince insan <laughs> yani her şeyi yapma ve dediğim gibi kendine yakıştırıyorsan her şeyi yapmak istiyorsun.
Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil ve Nergis Kumbasar'ın evliliğinden dünyaya gelen Yasmin Erbil, sosyal medya paylaşımlarıyla ilgi topluyor. Erbil bir süredir Survivor yarışmacısı Yiğit Poyraz ile aşk yaşıyor. yirmi sekiz yaşındaki Yasmin Erbil, sevgilisine duyduğu özlemi sık sık dile getiriyor. Sevgiliyle paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren Yasmin Erbil son olarak Poyraz'ın dokunulmaz ödülünü kazandıktan sonraki anlarını paylaştı. Poyraz'ın o halleri sosyal medyada gündem oldu. Yiğit Poyraz dokunulmazlığı kazanınca bunu güzel sevgilim Yasmin'e armağan etmek istiyorum, onu çok özlüyorum, dedi. Öte yandan Yasmin Erbil sosyal medya hesabından sevgilisi Yiğit Poyraz ile fotoğraflarını paylaşarak on dört Şubat geliyor, Dominik'e selamlar notunu düştü. altmış altı yaşında bir adam olarak ben yirmi yaşındaki bir kızla beraber olurum ve hakkını da veririm yani, diyerek tepki çeken Mehmet Ali Erbil'in küçük kızı Yasmin Erbil sosyal medyada paylaşıp hemen sildiği ifşa görüntüleri gündeme oturdu. Görüntüleri görenler, babana laf yapıyorsun bu ne görüntüler pes. Bu kadar rahatlık da pes doğrusu, yorumları yapıldı.
Yarın Yokmuş Gibi dizisinin galasında Tuba Büyüküstün'ün giydiği Dolce Gabbana elbiseyi Cansu Tosun bir gün araya Now gecesinde giydi. Kimde daha çok yakışmış? Yasemin Özilhan yakın arkadaşı Kerem Bürsin ile mutfağa girip ekmek yaptığı anları
İlk kez deneyeceğim bu arada.
Monkey bread.
paylaştı.
Evet.
Göreceğiz bakalım.
Monkey bread, maymun ekmeği. Şimdi monkey bread deyince yani değil mi?
Alright.
<laughs> İnsanlar şimdi şey yapmasın.
Böyle.
Hamur nereden alındı? Yapı yapıldı mı? Hamuru yaptım.
Mayalandı tabii ki.
So,
Güzel mi peki?
Kesin maymun ekmeği olması.
olağanüstü bir şey.
Bakalım inşallah hayal kırıklığı olmaz.
Son dönemde yaptığı reklam anlaşmalarıyla gündemde olan oyuncu Fahriye Evcen, eşi Burak Özçivit'le birlikte yer aldığı reklam çekimlerine minik oğlu Kerem'i de götürdü. Anne oğlun karesi kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Instagram'da on üç nokta yedi milyon takipçisi bulunan Evcen, oğluyla bu karesine set hatırası notunu düştü. Ünlü iş insanı Murat Özdemir, iki bin yirmi iki Temmuz'unda eşi Selin Özdemir'den boşandıktan sonra Türk pop müziğinin ünlü isimlerinden Ebru Gündeş ile yeni bir ilişkiye adım attı. Özdemir'in boşanmasının ardından Ebru Gündeş'i yakından takip etmeye başlaması ve ortak arkadaşlar vasıtasıyla tanışmasıyla ikili iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru bir araya geldi. İlk evliliğinden iki, ikinci evliliğinden ise bir çocuğu olan Murat Özdemir'in bir kız çocuğu annesi Ebru Gündeş ile hayatını birleştirme kararı aldığı öğrenildi. Aşk Yüz Bir dizisinde canlandırdığı Işık karakteriyle büyük bir çıkış yakalayan oyuncu İpek Filiz Yazıcı ve Ay Tenli Kadın şarkısıyla müzik piyasasını kasıp kavuran şarkıcı Ufuk Beydemir, iki yıllık birlikteliklerini geçtiğimiz sene evlilikle taçlandırdı. Beydemir ve Yazıcı çifti, mutlu evlilikleriyle magazin dünyasının örnek çiftleri arasında yer alıyor. Zaman zaman birlikte çekildikleri kareleri ve videoları sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan İpek Filiz Yazıcı ve Ufuk Beydemir uyumlarıyla oldukça beğeni topluyor. Sevilen çift son olarak Müzik Evinde programına konuk oldu. Yazıcı dikkat çeken bir itirafta bulundu. Genç oyuncu, ilk adımı ben attım. Hareketleri ve tavırlarıyla bana umut verdi fakat hiçbir zaman açılmadı. O yüzden ben Ufuk'a evlenme teklif ettim dedi. Öte yandan geçtiğimiz aylarda güzel oyuncunun hamile olduğu haberleri gündeme geldi. Evliliğin güzel gittiğini ifade eden İpek Filiz Yazıcı çıkan haberlerin doğru olmadığını söyledi.
Fenomen dizi, Yalı Çapkını'nın başrolü Mert Ramazan Demir şampuan markası Head and Shoulders ile reklam anlaşması imzaladı. Geçen yıldan bu yana dört büyük markayla yüksek bedelli reklam anlaşmaları imzalayan Afra Saraçoğlu'nun ardından şimdi de Mert Ramazan Demir'in reklam dünyasındaki ivmesi hızla yükseliyor. yirmi altı yaşındaki yetenekli oyuncu yakın zamanda Head and Shoulders için kamera karşısına geçecek ve markanın yeni reklam kampanyasında boy gösterecek. Dört sezondur ekranlardaki yerini koruyan ve birbirinden ünlü isimlerin yer aldığı Kardeşlerim dizisi, reyting yarışında hala önde gelen ve bu başarısını kaybetmeyen yapımlardan biri. İlk sezondan itibaren diziye tek tek veda eden karakterlerin genel olarak çok sevilen isimler olması bir noktadan sonra seyirciyi yormaya başladı. Dördüncü sezona başlamadan önce dizinin başrol isimlerinden Onur Seyit Yaran, Kardeşlerime veda etmişti. Fakat bu ayrılıklar son bulmadı ve Fadik Sevin Atasoy da diziden ayrılmıştı. Aynı dönemlerde dizinin başrol ve önemli isimlerinden Su Burcu Yazgı Coşkun'un da veda edeceği konuşulmaya başlanmıştı. Derken dün akşam yayınlanan bölümde Asiye'nin geçirdiği ameliyatın ardından kalbinin durduğu görüldü. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen Asiye kurtulamadı ve ünlü oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun veda etmiş oldu. Survivor'a iddialı isimler bir bir dönüyor. Ayşe Yüksel'den imalı paylaşım, Survivor'da yarıştığı döneme damga vuran isimlerden olan Ayşe Yüksel kafaları karıştıran bir paylaşım yaptı. Survivor hakkındaki çarpıcı açıklamaların ardından Yüksel'in son paylaşımı Survivor'a dönüyor iddialarını beraberinde getirdi. Yüksel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Son Türk kahvemiz" ifadesini kullanması iddiaları alevlendirdi. Ayşe Yüksel'in paylaşımı sonrası adada fırtına gibi esecek. Eyvah Aleyna düşünsün şimdi. Ya kesin gidiyor yorumları yapıldı. Avukat Feyza Altun, Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçundan gözaltına alındı. Altun, X hesabından Farsça bir şiir yayınlamıştı. Bir sosyal medya kullanıcısı da bu şiire Feyza Hanım'a şeriat atak gelmiş yorumu yapmıştı. Yoruma yanıt veren Altun, şeriate sin kayım diyerek karşılık vermişti. Altun, sosyal medyada hedef gösterildikten sonra paylaşımını silmişti. Kendisine yapılan bazı yorumlara da Türkiye Cumhuriyeti laiktir laik kalacak diyerek tepki göstermişti. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı Altun hakkında sosyal medyada yaptığı paylaşımı gerekçe göstererek T C K'nın iki yüz on altı bir maddesine muhalefet iddiasıyla resen soruşturma başlatmıştı. İlgili madde şöyle: halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini, diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen, tahrik eden kimse, bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır.
Altun bu soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Merve Boluğur'un "Mutlu bir yuvam, bir erkek çocuğum olsun istedim" açıklamasının ardından yeniden alevlenen Murat Dalkılıç nefreti gündeme bomba gibi düşmüştü hatırlarsanız. O kadar ki senelerdir eski eşi hakkında konuşmayan Murat Dalkılıç'tan da açıklama gelmişti. Çiftin eski komşusu Fatihürek de konuyla ilgili yorum yaptı, tüm suçu da Merve'ye attı. Sosyal medya kullanıcıları Merve'ye üzülünce Murat'a fena yüklendi. Aramızda Kalmasın programına konuk olan Fatihürek, evlilerken Merve Boluğur ve Murat Dalkılıç'la komşu olduğunu belirterek boşanmanın tüm suçunu Merve Boluğur'a attı. "Mervecim hata sende. Bunu biliyorsun. Murat gerçekten aşkına sahip çıkan biri" diyerek konuya giriş yapan Fatihürek. "Mervecim hata sende. Bunu biliyorsun. Murat gerçekten aşkına sahip çıkan biri" diyerek konuya giriş yaptı. Murat gerçekten sevgilisi ve eşine düşkün bir çocuk. Verici bir çocuk. Eğer isteseydi o zaman çocuk da yapabilirlerdi. Murat buna hayır demezdi. Murat aşk adamı bir de, biliyorum, diyerek devam etti. Ama yetmedi, rahatsız, Merve rahatsız biri demeye karar verdi. Ardından Merve çılgın bir kız, deli dolu bir kız yani. Yıldızını söndürdü, diyerek durumu kurtarmaya çalışsa da en son yine hizunu alamadı. Tuhaf istekler, tuhaf davranışlar, deli dolu hareketler. Aslında kıyak yapıyorum, evliliği bitiren sebep Merve açıklamasında bulundu. Sevgili izleyicilerim, bu keyifli magazin programının sonuna geldik. Sizlerle birlikte geçirdiğimiz bu zamanı çok değerli buluyorum. Unutmayın, magazin dünyası her an sürprizlere gebe ve biz de bu sürprizleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer kaçırdığınız ya da merak ettiğiniz başka konular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sizin görüşleriniz benim için çok kıymetli. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.